ARMAF Club de Nuit Precieux I. Bir dakikada parfümler serimizin yeni konuğu. Bakalım nasıl bir parfümmüş. Bu parfüm çok yeni çıktı bu arada. Türkiye'ye de yeni yeni giriş yapmaya başladı. Armaf'ın Creed Aventus'u ne kadar başarılı yaptığını zaten Club de Nuit Intense Man parfümünden biliyoruz. Club de Nuit Precieux parfümü de Absolu Aventus'un bir klonu olarak çıkartılmış bir parfüm. Ama tam olarak klonu olduğunu söyleyemem. Koku profili biraz daha farklı. Notalarına bakalım. Şimdi öncelikle bunun açılışı daha tatlı. Baharat tabiatı daha güçlü ve bunun içerisinde ekstradan bir karamel tabiatı var. Yani parfümün açılışı ve orta notaya doğru evrilmesindeki süreç tatlı bir şekilde ilerliyor. Ve ayrıca bunun kuruması da profil olarak biraz böyle yosunsu, koyu, masklı bir profilde olduğu için Nishane Hacivat parfümüne daha yakın buldum ben bunun kokusunu. Yani Aventus Absolu ve Nishane Hacivat'ın biraz daha farklı bir yorumu diyebilirim bu parfüme. Dört mevsim kullanmaya uygun, baharatlı, meyvemsi, tatlı, odunsu bir parfüm. Yine Aventus D N A'sını taşıyor ama Absolu Aventus, Aventus olduğunu çok daha fazla belli ediyor özellikle kururken. Bunun kuruması biraz daha yeşil yosunsu tabiatta olduğu için ben Hacivat'a daha yakın buldum koku profilini. Kalıcılığı dokuz on saat çok rahatlıkla görüyor. Extrait bir parfüm. Yayılımı da ilk iki saat gayet güçlü diyebilirim. Absolu Aventus parfümünü seviyorsanız ve ona güzel bir muadil arıyorsanız, bir klon arıyorsanız Precieux One parfümüne göz atmanızı tavsiye ederim. Evet, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Seviyorum sizi. Öptüm. Ciao.